2020 yılın ilk destekleme müjdesini çiftçilerime duyurmak istiyorum. Aylardır beklediğimiz mazot gübre desteklemesi yarın akşamdan itibaren çiftçilerimizin hesaplarına aktarılacaktır. İyi günlerde kullanmalarını diliyorum. Ödeme şekli 27 Mart TC rakamı 0 olanlar, 3 Nisan TC rakamı 2 olanlar sonu, 10 Nisan'da 4, 17 Nisan'da 6 ve 8 TC rakamı son olan rakamlar bu çiftçilerimiz bugünlerde alacaklardır. Özellikle duyurmak istiyorum. ATM'lerde hafta sonları da 5'er bin lira direktmen alabilirler. Sıralamaya, kuyruğa girmeye gerek yok. Özellikle bir konuyu dile getirmek istiyorum. Bu gelen desteklemelerin %80'i Dicle Elektrik ve Sulama Birlik tarafında blokeli olarak şu anda bankada blokeleri görünmektedir. Sayın milletvekillerime, Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Bakanıma seslenmek istiyorum. Bir sefere mahsusen bu hastalık nedeniyle bu blokeleri kaldırıp bu çiftçilerimizin zor gününde çiftçilerimizin yanında durmamız gerekmektedir. Nasıl ki Sayın Cumhurbaşkanımız KOBİ'lere, firmalara 3 ay, 6 ay borçlarını nasıl faizsiz ertelediyse bir sefere mahsusen bizim bu desteklemelerimizde blokaları kaldırıp çiftçilerimiz rahatlıkla ilacını, gübresini alabilsinler. Çiftçilerimiz zor durumda. Özellikle bunu Sayın Cumhurbaşkanımdan, milletvekillerimden, bakanımdan hem seslenmek istiyorum hem ricada bulunmak istiyorum. Bir sefere mahsusen borç zatana borçtur. Çiftçimiz parasını aldı mı artığı parayı gene gidip Dicle Elektrik olsun, Sulama Birlik borcu olsun öderler. Ama bu kötü günde Urfa çiftçisi sürekli devletin yanında yer almıştır. Bu sefer de devletimiz bize sahip çıksın. Çiftçilerimize hayırlı, bereketli, kazançlı yıllar diliyorum.